Teknoloji, insan yaşamını kolaylaştıran, iletişimi hızlandıran ve bilgiyi erişilebilir kılan araçlar, sistemler ve yöntemlerin toplamıdır. Teknoloji, insan yaşamını kolaylaştıran, iletişimi hızlandıran ve bilgiyi erişilebilir kılan araçlar, sistemler ve yöntemlerin toplamıdır. İnsanlık tarihi boyunca, teknoloji sürekli bir evrim geçirmiştir. İlk başta ateşin keşfi gibi basit araçlarla başlayan bu süreç, günümüzde yapay zeka ve robot teknolojileri gibi karmaşık sistemlerle devam etmektedir. Teknolojinin tarihçesi. Teknolojinin tarihi, insanın ihtiyaçları ve sorunları karşısında geliştirdiği çözümlerle başlamıştır. Taş devrinde insanların avlanma ve barınma ihtiyaçlarını karşılamak için taş aletler kullanması, teknolojinin ilk örnekleri arasında sayılabilir. Zamanla tarımın keşfi, metalurji, matbaanın icadı gibi buluşlar, toplumsal yapıların değişmesine ve gelişmesine olanak sağlamıştır. Orta Çağ'dan sonra Rönesans dönemiyle birlikte bilimsel düşüncenin yaygınlaşması, teknolojik yeniliklerin hız kazanmasına yol açmıştır. Buhar makinası, elektrikli aydınlatma ve telekomünikasyon gibi buluşlar, sanayi devrimiyle birlikte büyük dönüşümler yaratmıştır. Modern teknoloji. Günümüzde teknoloji, bilgi ve iletişim alanında devrim niteliğinde değişiklikler getirmiştir. Bilgisayarların icadı, internetin yaygınlaşması, mobil cihazların hayatımıza girmesi gibi gelişmeler, bireylerin ve toplumların günlük yaşamını köklü bir şekilde değiştirmiştir. Birinci bilgisayar teknolojisi. Bilgisayarlar, veri işleme, depolama ve analiz etme yetenekleri sayesinde birçok sektörde devrim yaratmıştır. İş dünyasından eğitime, sağlık hizmetlerinden sanata kadar pek çok alanda bilgisayar teknolojisi kullanılmaktadır. Yazılım geliştirme, veri bilimi ve siber güvenlik gibi yeni meslek grupları da ortaya çıkmıştır. İkinci İnternet ve iletişim. İnternet, bilgiye erişimi demokratikleştirirken aynı zamanda küresel bir iletişim ağı oluşturmuştur. Sosyal medya platformları, bireylerin fikirlerini paylaşmalarına ve topluluk oluşturmalarına olanak tanımaktadır. E-ticaretin yükselişi, geleneksel alışveriş anlayışını değiştirmiştir. Artık insanlar, ürünlere ve hizmetlere birkaç tıklama ile ulaşabilmektedir. Üçüncü mobil teknolojiler. Akıllı telefonlar, günlük yaşamımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Bu cihazlar, yalnızca iletişim aracı değil, aynı zamanda fotoğraf çekme, oyun oynama, bankacılık işlemleri yapma gibi çok çeşitli işlevler sunmaktadır. Uygulama ekosistemleri, kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunmaktadır.
Dördüncü, yapay zeka ve otomasyon. Yapay zeka, YZ, teknolojinin en heyecan verici alanlarından biridir. Makine öğrenimi ve derin öğrenme teknikleri sayesinde, YZ sistemleri insan benzeri görevleri yerine getirebilmektedir. Otomasyon, iş süreçlerini hızlandırmakta ve verimliliği artırmaktadır. Ancak bu durum, bazı mesleklerin yok olmasına veya dönüşmesine neden olmaktadır. Teknolojinin etkileri. Teknolojinin getirdiği faydaların yanı sıra bazı olumsuz etkileri de bulunmaktadır. Özellikle dijital bağımlılık, gizlilik sorunları, siber güvenlik tehditleri ve iş gücü piyasasında yaşanan değişiklikler, dikkate alınması gereken önemli konulardır. Dijital bağımlılık, akıllı telefonlar ve sosyal medya, bireylerin zamanını büyük ölçüde almakta ve gerçek hayattaki sosyal ilişkileri zayıflatabilmektedir. Gizlilik ve güvenlik, kullanıcı verilerinin toplanması ve işlenmesi, kişisel gizlilik endişelerini beraberinde getirmiştir. Siber saldırılar, hem bireyler hem de şirketler için ciddi tehditler oluşturmaktadır. Ekonomik dönüşüm, otomasyon ve yapay zeka, bazı işler için insan gücüne olan ihtiyacı azaltırken, yeni iş alanlarının da oluşmasına yol açmaktadır. Eğitim sistemlerinin bu değişimlere ayak uydurması gerekmektedir. Sonuç: Teknoloji, insanlığın ilerlemesinde kritik bir rol oynamaktadır. Ancak bu sürecin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için etik değerlerin gözetilmesi, eğitim sisteminin güçlendirilmesi ve bireylerin dijital okuryazarlığının artırılması önemlidir.